Bir canlı yayınımız olacak. Astana sürecini oluşturan Türkiye, İran ve Rusya'nın devlet başkanları bugün Tahran'da akşam saatlerinde gerçekleştirilecek kritik zirvede bir araya geliyor. Neden kritik? Çünkü Suriye gündemde, Ukrayna gündemde olacak. Vladimir Putin'le Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında yapılacak görüşmede ve başka bölgesel meseleler de var elbette. 4 yıl aradan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İran temaslarının detaylarını şimdi bize Tahran'da bulunan arkadaşımız Hasan Uylaş anlatacak. Hasan, sözü sana bırakayım. Programda şu zamana kadar ne oldu? Bundan sonra ne olacak?
Buket Güler, masada birçok kritik başlık var. Cumhurbaşkanı Erdoğan Sadabat Sarayı'nda kısa bir süre önce giriş yaptı. İran Cumhurbaşkanı Reisi tarafından resmi törenle karşılandı. Şu anda iki lider baş başa, iki liderin baş başa görüşmesi devam ediyor. Bu görüşme sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan'la İran Cumhurbaşkanı Reisi Türkiye-İran Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi 7. toplantısını gerçekleştirecek. Tabii toplantıya zirve öncesi baktığımızda Cumhurbaşkanı Erdoğan çok geniş bir heyette buraya geldi. Heyette Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, MİT Başkanı Hakan Fidan, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, yine Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez de Türkiye heyetinde yer alan isimler arasında son derece kritik dönemde gerçekleşiyor zirve. Bu zirvede Türkiye ile İran ilişkileri kapsamlı bir şekilde masaya yatırılacak. İkili ilişkiler ve bölgesel konularında bugünkü zirvede masaya yatırılmasını bekliyoruz. Tabii önemli başlıklar var dedik. Sabah yapılan ikili zirvede, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Reisi zirvesinde terörle mücadele konusu önemli başlık olacak. Zira Türkiye'nin Irak'ın kuzeyinde devam eden operasyonları var. Yine PKK'nın İran uzantısı PJAK yönelik yapılacak operasyonların bugünkü Reisi Erdoğan zirvesinde masadaki önemli başlıklar arasında olmasını bekliyoruz. Yine sınır güvenliği konusu önemli bir gündem başlığı. Afganistan'da Taliban'ın kontrolü sağlamasının ardından İran üzerinden Türkiye'ye yönelik yoğun bir göç hareketliliği vardı. Türkiye sınır hattında güvenlik önlemleri aldı. Yine İran tarafında alınacak güvenlik tedbirlerinin de bugünkü Reisi Erdoğan zirvesinde masaya yatırılmasını bekliyoruz. Yine enerji arz güvenliği, ulaştırma gibi başlıklarında bugünkü Erdoğan Reisi zirvesinde masada olmasını bekliyoruz. Tabii gözler öğleden sonra yapılacak üçlü zirveye çevrilmiş durumda. Yine İran'ın ev sahipliğinde Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Putin'in katılacağı Astana formatında 7. toplantı bugün İran'da gerçekleştirecek. Yine son derece kritik bir dönemde gerçekleşiyor bu toplantı. Zira özellikle Menbiç ve Tel Rıfat hattından yapılan terör saldırıları sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan operasyon sinyali vermişti. Operasyon açıklaması yapmıştı. Yine Türkiye özellikle sahada Astana ve Soçi mutabakatının yükümlülüklerinin yerine getirilmesi noktasında mesajları vardı, açıklaması vardı. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Astana formatında yapılacak üçlü zirvede Türkiye'nin beklentilerini ilk ağızdan muhataplarına aktarmasını bekliyoruz. Tabii yine özellikle Rusya-Ukrayna savaşı sonrası Türkiye krizin çözümü noktasında en başından bu yana Krizin barışçıl yöntemlerle çözülmesi noktasında açıklamaları vardı. Yine Putin'le yapacağı görüşmede bu beklentilerini, Türkiye'nin bu beklentilerini ilk ağızdan muhataplarına aktarmasını bekliyoruz. Tahıl koridoru yine son derece önemli. Zira halen Ukrayna limanlarında bekleyen tahıl var. Türkiye bu anlamda geçtiğimiz hafta Türkiye'de bir askeri heyetlerin yer aldığı zirve yapılmıştı. Bu hafta yeni bir zirve yapılacak. İşte bu kritik zirvesi öncesi yine tahıl krizinin de Putin'le Erdoğan arasında yapılacak görüşmede masaya gelmesini bekliyoruz. Artık halen Erdoğan'la Reisi görüşmesi devam ediyor. Biz Tahran'dan gelişmeler oldukça aktarmaya devam edeceğiz diyelim ve sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.
Hakikaten kritik bir görüşme, bir toplantı bugün Tahran'da olan. Pek çok konu hakkında yeni haberler alabiliriz. Hasan Uylaş orada haber nöbetine gün boyunca devam edecek. Yeni bilgiler geldikçe ekranlarınıza taşıyacağız.